Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Fiyatların gerilemesinden sonra ufak ufak negatif sinyalleri geride bırakıp pozitif hareketliliği görüyor gibiyiz. Bizleri neler bekliyor, önemli teklifteki fikir ayrılıkları gibi birçok değineceğimiz noktalar olacak. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Luna Classic kısmında dört sıfır altı bandı da hedef olarak sürüyor. Fiyatların özellikle dört sıfır elli ikilere kadar gerilemesinin ardından yavaş yavaş toparlandığını, dört sıfır elli beşlerde süründüğünü görebiliyoruz. Tabii bunların dört sıfır altı ilk hedef ve ardından üç sıfır birlik bizlerin uzun vadeli hedefine ulaşması için beklentimiz var. Do Kwon Terraform Labs tabii ki klasik gündemde olan gelişme ve iddialar olarak söylentiler gündeme gelmeye devam ediyor. Ancak yine U S D, U S D T teklifi, U S T D teklifi, e, tam tersi. E, bu oylamalar yine sürmeye devam ediyor. Bunun gelişmelerini hızlı bir şekilde sizlerle inceleyelim. Baktığımız zaman arkadaşlar Terra Classic'te U S T D oylamasının devam ettiğini ve burada önemli bir fikir ayrılığı olduğunu görebiliyoruz. Hayır oylara önce ancak, e, çok az evet oyuna ihtiyaç var hala kabul edilmesi için. E, özellikle LUNC ve U S T Classic'te yakmaya destek verilebilecekleri konuşuluyor. Zincirleri artıları eksileri tartışılıyor U S T D teklifi ile birlikte. E, tabii ki teklifin kabul edilmeme ihtimali yüksek olsa da fikir ayrılıkları sürse de, e, bu konudaki teklif son zamanlarda gündemde olmaya devam ediyor. Bunları sizlerle birlikte bekleyip göreceğiz. Topluluktaki fikir ayrılıkları tabii ki yatırımcıların akıllarında da soru işaretleri bırakıyor. Bizleri neler bekliyor, neler ile karşılaşacağız soru işaretleri ve fiyatların bu denli negatif ilerlemesi de bizleri ve yatırımcıları tabii ki korkutan ve şüphe uyandıran olaylardan birkaçı olarak kayda geçiyor. Baktığımız zaman Bitcoin'de de yüz on bir bin bantlarına kadar bir inileme geldikten sonra fiyatların toparlandığını görüyoruz. yüz on üç bin beş yüz bantlarının önemli olduğunu söylemiştik. Bu bantların üzerinde tutunması bizler için önemli olacak. Ve tabii ki bizlerin kademe olarak yukarı yönlü hareketliliklerin gerçekleşmesi için beklentilerimiz sürüyor. Başta A B D Başkanı Donald Trump'ın açıklamaları, Fed faiz kararı ile gelişmeler var. Bunlar bizler için önemli olacak ve son dönemde S E C taraflı kripto destekli açıklamalar var. Bunlar da yine bizi uzun vadede, e, ileri yönlü götürebilecek unsurlar arasında yer alıyor. Özellikle Donald Trump taraflı pozitiflik, Fed Başkanı'nın açıklamaları ve Fed faiz indirimi gibi özellikle yıl içerisindeki diğer faiz indirimleri gerçekleşirse eğer, e, yine fiyatlarda bir hareketlilik, pozitif etkiyi bu sefer daha net, e, görebileceğimizi söyleyebilirim. Şöyle gelişmeler var, bazı açıklamalar var yine. E, A B D Hazine Bakanı Bessent'ın faiz indirim döngüsüne girdiğini ve yine düşüş görmesi beklerken Powell'ın yetmiş beş baz puanla yetinmemeli, yüz yüz elli baz puan indirim sinyali vermeliydi açıklamaları var. Fed Başkanı adaylık görüşmeleri de sürücüğün, sürdüğünü söyleyen iddialar, söylentiler bizlerin gündemi arasında. Yine Fed taraflı kritik gelişmeler önümüzdeki ay içerisinde yıl sonuna kadar sık sık e, bizim dikkatimizi çekecek ve takip edeceğimiz olaylardan olacak gibi duruyor. Yine bu ve buna benzeri gelişmeler, kriptoda son dakika haberleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.